Şimdi bayram öncesinde de biz de hemen dinleyicilerimize, özellikle bizi dinleyen e, firmalara kurumsal bayram hediyeleri için, çalışanlarına verecekleri kurumsal bayram hediyeleri için Multinet Up'ın kurumsal hediye çözümü MultiGift hediye kartını e, hatırlatmak istiyoruz.
Ha.
Şimdi bu MultiGift hediye kartıyla çalışanlarınıza bir hediye verdiğinizde bir kere yüzde kırk beşe varan vergi avantajı e, kazanmış oluyorsunuz.
Bu acayip bir şey ya.
Bir. İkincisi otuz beş binden fazla noktada harcama fırsatıyla çalışanlarınıza özel hediyeleri e, planlayabiliyorsunuz.
Evet.
İşte Ramazan bayramı için e, bu e, hediyeleri e, verebiliyorsunuz. MultiGift ve Multiflex uygulamalarıyla e, Multinet Up Türkiye'nin ilk kurumsal hediye kartı olan MultiGift'le Ramazan bayramı döneminde e, geniş bir yelpazede hediye sunuyor çalışanlarınıza. Çalışanlar otuz beş bin aşkın noktada geçerli olan bu kartla ihtiyaçlarını en uygun alışverişi yapma özgürlüğüne sahip oluyorlar.
Bu da güzel bir şey yani.
E tabi firmalar için de büyük bir avantaj çünkü bir kart üzerinden binlerce seçenek sunuyorlar.
Doğru.
Hediye seçimi, işte operasyonel süreçler gibi bütün işlemlerde firmaların yükünü hafifletiyor.
Evet doğru.
Bir de yüzde kırk beşe varan vergi avantajı var ki o daha da kazançlı hale getiriyor. Bir de Multiflex uygulaması var.
Ha.
Bu bir uygulama. Multiflex uygulamasıyla da yine kurumsal hediye süreçleri dijitalleştiriliyor. Hem firmalar için hem de e, çalışanlar için daha esnek ve pratik bir çözüm oluyor.
Yani firma çalışanlara sadece bakiye yüklüyor o zaman.
Bakiye yüklüyor Multiflex uygulaması üzerinden. Siz de bu bakiyeyi gıda, giyim, ev, yaşam ürünleri, ayakkabı gibi birçok kategoriye bölüştürerek e, dilediğiniz markada alışveriş yapabiliyorsunuz. Örneğin bir çalışan beş bin lira bakiyesiyle bunu çeşitli markalarda harcayarak alışveriş yapabiliyor.
Ha güzel, dağıtabiliyor yani.
Bu da yine yüzde kırk beş hediye imkanı sunuyor. Eee Evet, bunun yanında Ramazan bayramı için çalışanlarınıza hediye seçmek de aynı zamanda çok kolay işte.
Multiflex.
MultiGift ve Multiflex kurumsal hediye çözümleriyle e, onlara bir özgürlük de tanımış oluyorsunuz. Bu arada bir çalışanınız da olsa, bin çalışanınız da olsa,
Bunu hep böyle örnek veriyorsun, hep merak etmişimdir ben.
evet.
Yani iki çalışanım da olsa, iki bin çalışanım da olsa geçerli mi?
Şimdi güzel soru. Bir çalışanım da bin çalışanım da olsa demek, evet bu demek yani. İki çalışanın ve iki bin çalışanın olsa da kullanabiliyorsun.
Ha mesela. Tam olabiliyor, sağ ol.
Bir sonrakinde mesela üç ve üç bini de sorarsan,
İşletmeyi büyütmeyi planlarım, evet.
e, tahmin ettim onu, evet. Sen böyle bin bin mi büyütüyorsun yoksa bir bir?
Yok, bir, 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 <laughs> bir, iki, üç.
He.
Güzel.
Multinet nokta com nokta tr adresini ziyaret ederek buradan detaylı bilgiyi öğrenebilirsiniz sevgili dinleyiciler.